Evet.
Kill the host, debt is repaid.
Sus be. Oğlum bir sus, sözümü kesme. G-Man'in poposuna tekmeyi basarsak ne olur? Hadi görelim. Dur oğlum. Bana bak oğlum, şimdi sana kötü bir şey yapacağım. Kızma tamam mı oğlum? Deney yapacağım üstüne. Ha. Şimdi tam arkana geçelim oğlum. Vuralım bakayım. Al bakayım.
Insolence.
Kızdı galiba.
I had hoped better of you.
Bak daha tebrik koyun. Bak bak bak. Aa dostum bizi yeşil.
Cause and effect, Mister Walker.
Aa bizi cehenneme gönderdi galiba. Sen kimsin lan? Ha shit, sana da vururum oğlum. Cehennemin dibine gönderdi bu hayvanla beni baş başa. Xen gezegeni vahşilerinden bir tanesiyle sınırsız akşam yemeği görüşmesine yolladı bizi. Sonumuz kötü oldu.